Hoş geldiniz.
Ee, nasılsınız efendim?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Evet e, efendim e, meme kanserine e, dikkat çektik ve kurdelelerimizi e, taktık. Dün de biz çekmiştik. Benim de kolumda var.
Bile, bilekliğinizde.
Evet şurada.
Hı hı.
Güzel ama değil mi bak? Ne kadar güzel.
Evet, çok şık olmuş sizinki.
Onları şuraya takamadım çünkü e, kumaş delinsin istemedim. Ayıptır söylemesi e, ipek de hani e, üzerinize afiyet, o bakımdan şey yapamadım, <laughs> e, delemedim ama konuya e, dikkatinizi çekiyoruz.
Çok zarif, çok güzel. Üzerinize afiyet, çok güzel. Dikkatimizi çekiyoruz.
Dün çok güzel tepkiler geldi. E, gerçekten bununla savaşan e, çok insan var.
Çok insan var.
E, başaranlar var.
Başaran da çok insan var.
Sakın bu noktada da e, pes etmemek, hayata küsmemek, e, oradaki o savaşı bırakmamak, yeni bir e, yol, yeni bir hayat biçimini e, edinmek, benimsemek, bu da çok çok önemli.
Benimsemek gerekiyor.
Hepimizin başına, herkesin başına hiçbir şekilde, hiçbir konuda kimse yalnız değil. Hepimizin türlü çeşitli sıkıntıları var. Bakmayın burada her şeyi e, konuşmuyoruz ama herkeste bir şeyler vardır. E, onun için mücadeleye e, devam. Erken teşhisin önemi çok önemli. E, onu vurguladık dün burada. Bu konuları da biz kadın olarak özellikle ihmal etmememiz lazım. Semen, neler yapıyoruz bugün?
Şimdi bugün bir tane kakaolu kurabiyemiz var.
Hı.
Üzerine gül yaprağıyla süsleme yapacağız.
Nasıl yani?
Gerçek gül yapraklarını kullanacağız süslemesi için.
Aa,
Evet. Sonra bir tane tel şehriyeli pilavımız, bir tane de dereotlu peynirli kekimiz var. Sakın kaçırmayın, çok leziz oluyor. Parmaklarınızı yer.
tuzlu kek mi?
Tuzlu kek.
Ay ben tuzlu kek e, ben de çok severim.
Ben çok severim de.
E, hakikaten çok güzel olur.
Çok böyle içimi dayar, hani böyle yemek gibi de olur falan.
Evet.
Çok da basit bir tarif.
Hakikaten. E başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi. Ne yapıyoruz?
Şimdi şu kakaolu kurabiyenin yapımıyla başlayalım. Bunun içerisinde tereyağı ve şeker var. Çok gürültü olmasın diye ben önceden çırptım. Ne yaptığımızı da gösterelim. Basitçe çırpıcının içerisine tereyağı ve şekeri koyuyorum, çırpıyorum. Çok fazla çırpmayın. Krem kıvamına geldiği zaman bizim için yeterli.
Hı hı.
İçine bir tane yumurta ekliyorum. Bir tane yumurtayı ekledim. Yani şu aletler geldi ya, araba almış kadar sevindim ben. <laughs> Sanki bana araba almışsınız kadar sevindim yani.
Alet, işler gerçekten çok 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 rahat. Evet.
Kabartma tozu ekledim. Kakao ekledim bir kaşık. İki bardak un var bunun içerisinde. Bunları güzelce karıştıralım.
Alet işler el övünür oluyor çünkü.
Evet.
Bu çok basit bir kurabiye. Şimdi hamurunu hazırlayacağız. Strece saracağız veya kapaklı bir şeyin içerisinde yarım saat efendim bekleyecek.
Biraz bekleyecek mi?
Her tür hamur için e, söylüyorum, hep tekrar etmiş oluyorum kendime ama kaçıranlar için tekrar ediyoruz.
Ha.
Her tür hamur için bir bekleme süresini tavsiye ediyoruz. Kurabiyelerde, yani keklerde değil de kurabiye, ekmek gibi şeylerde mutlaka bir bekleme tavsiye ediyoruz. Birazcık toz ettim ortalığı ama işte bitti.
Evet.
Şimdi kurabiye hamurum hazır burada. Ben bunu bir strecin içerisine alacağım. Kıvamını da böyle gösterebiliriz. Bunu strecin içerisine koyacağım. Biraz yumuşak bir kıvamda ama buzdolabına girince sertleşecek. Şimdi gül yapraklarını nasıl yapıyoruz onu gösterelim. Burada
Şimdi e, şurada güller var. Onlar bahçe gülü mü? Bahçe.
onları e, Nur'umuz bizim için güzelce almış bir yerden.
Ama çok güzel bahçe gülleri gibi duruyor.
Çok güzel değil mi?
Ne kadar güzel duruyor.
Aramış, durmuş, güzel güzel, nefis renkte güller almış bize.
Evet. E, yapraklarını mı kullanıyoruz? Şurada yapraklar.
Yapraklarını kullanıyoruz. Yani yeşil yaprağını, bunları yıkadık, kuruttuk. Güzelce temizledik. Bir tane boya fırçasıyla, yani elinizle de sürseniz, kaşıkla da sürseniz bir şey olmaz. Şöyle kaşıkla sürüyorum. Kalınca bir tabak, e, affedersiniz evet fırçayla, kalınca bir tabaka sürüyorum.
Fırçayla.
Bütün gül yapraklarını bu şekilde yapacağım. Sonra ne olacak? Şimdi ben size onu göstereceğim.
Aa, çok enteresanmış.
Bir tane daha yapalım. Şöyle. Yani boya yapar gibi çala kalem şöyle boyuyorum.
Ama çok güzel.
Ondan sonra bunları dondurucuya veya buzdolabına koyuyorum. Sonucu getiriyorum size.
Getir. Şu şekilde yaptık. Aa, ben bir tane çınar yaprağından yapmak istiyorum. Güzel olabilir.
Olmaz olur mu? Bu da sizin aslında yaptığınız güzel el işleri gibi bir teknik yani.
Evet, evet.
Birazcık ısınırsa daha iyi olacak ama kırılmaz inşallah. Sonra da kırdım.
Dur, kırılıyor. Biraz ısınması lazım.
Çok soğuk da o yüzden.
Evet.
Dikkatlice siz evinizde yaparsınız. Yaprağı soyuyorsunuz arkasından. Şöyle.
Hmm. E şey oluyor, bayağı yaprak çıkıyor.
Şimdi göreceğiz.
Dur, kırılıyor.
Kırılıyor tabii ama izleyicilerimiz fikri alsınlar.
Şey, e, çok soğuk çıktı dolaptan.
Biraz daha ısındığı zaman tabii.
Evet.
Şöyle bu daha iyi çıkacak sanırım.
Yavaş hemen, acele etme.
Acele etmeyeyim mi?
Evet.
Ben böyle, siz hep gideceksiniz, oraya gidiyorsunuz.
<laughs>
Böyle güzel bir yaprak elde etmiş oluyoruz.
Ama çok güzel oldu. Bakın şuna.
Hmm, çok basit.
Azıcık çikolatayla bildiğimiz düz çikolata, hani marketten aldığınız işte şey kuvertür olmasına bile gerek yok.
Yani bu çikolata mı? Yenebilir. Hı. Erittik mi bunun içinde?
Tabii olduğu gibi böyle ocağın üzerine koydum.
Erittik.
Bir cezvenin içinde çok hafif ateşte, çikolatayı yakmamak için çok hafif ateşte cezvenin içinde birazcık eritsinler ve ondan sonra böyle sürüyorlar.
Pasta süslemekte de kullanılabilir.
Tabii tabii. Yani herhangi bir şeyi, beyaz çikolata olur, üç renk çikolatadan yaparsınız.
Beyaz çikolata olabilir. Evet.
Bunları yan yana koyup bir tasarım yaparsınız. Çok basit bir şey.
Peki bir şey söyleyeceğim. Beyaz çikolatanın içine azıcık şöyle kürdanın ucuyla yeşil, hani gıda boyası koysak yeşil yaprak olur mu?
Gıda boyası. Sanmıyorum. Çünkü onun şeyleri, formülleri farklı. Denemek lazım.
Ha, beyaz çikolata tutmaz mı?
Kakao yağıyla olması lazım boyanmasının.
Hmm.
Bildiğim kadarıyla öyle.
Bak.
Ama bir deneyin yani, yüzde yüz bir bilgi olarak söylemeyeyim.
Olabilir. Olabilir. Hay Allah'ım ya Rabbi.
Şimdi sevdiğimiz kısma gelelim.
Ne bu şimdi?
Tuzlu kek, dereotlu, peynirli.
Ay ben bir zamanlar buna bir takıktım.
Ben de öyle.
Ama aynısı mı? Her şey de bir değişiyor.
Canım aşağı yukarı aynı şeydir.
Heh, yapalım hadi.
Tamam. Şimdi bunun içerisinde un var. Yumurta var üç tane. Kabartma tozu var. Bolca dereotu. Bir çay bardağı kadar yoğurt var. Tuz, karabiber atabilirsiniz. Şunları güzelce harmanlayacağız. Bu kek bu kadar basit Derya Hanım. Biraz yoğurt, biraz un, dereotu, kabartma tozu ve yumurta. Bunları güzelce karıştırıyorum. Bir de zeytinyağı var. Onu söylemeyi unuttum. Ayçiçek yağı falan da olabilir yerine. Ben zeytinyağı tercih ediyorum. Şöyle gevşekçe bir harcımız olacak.
Ee, Semen böyle kek tarzı şeylerde acaba e, ay e, şey yağının, zeytinyağının hangi cinsini kullansak iyi olur acaba?
Yani o birazcık keyfe kalmış Derya Hanım. Şöyle ki kokulu sevenler var, kokusuz sevenler var. Ben çok kokulu zeytinyağlarını her zaman tercih ederim. O yüzden Ayvalık'tan da getirtiyorum.
Ben de severim.
Hani evimde aslında bir tip zeytinyağı kullanıyorum ben. Kızartma bile yapılabilir zeytinyağıyla esasen.
Ece Ayvalık'a da zeytinyağı almaya gidelim. Zeytin alalım. Peynir alalım, lor peyniri. He? Ayvalık pazarına.
Ay ne güzel olur.
Cunda'ya mı istiyorsunuz, Ayvalık pazarına mı?
Ay.
Oraları da ben gezdiririm.
Oralarda siz bize artık rehberlik edeceksiniz.
E, yapacağım artık, ne yapayım?
Ben bunları bir döktüm, saçtım, toplayayım.
Ay, evet vallahi oraya da gidebiliriz. Hem ben sizi, ben kendi evimde hepiniz bir yere serilirsiniz.
Bir çay içeriz yani.
Olmaz mı? Niye beğenmedin mi benim evimi? Ne güzel çiçeklerim var, bahçem böyle o paspaslar gibi. Gerçekten. Evet.
İçine peynir koydum Derya Hanım.
Ve önceden hiç hacet yok.
Hiç mikser falan çalıştırmıyorsun. Semen bir daha baştan gelsene yumurta.
Yumurta, üç tane yumurta, bir bardak kadar un, bir çay bardağı kadar zeytinyağı, kabartma tozu, dereotu, istiyorsanız maydanoz vesaire de ekleyebilirsiniz. Kabartma tozu söyledim mi?
Hı hı.
Ee, o kadar. Ha, yoğurt var bir de. Bir çay bardağı kadar da yoğurt kullanıyorsunuz.
Süper güzel ya.
Ondan sonra ben bunları genellikle Derya Hanım,
Niye unuttum ben bu keki yapmayı? Vallahi bak unutuyorum.
bunun içine zeytin mesela e, koyabilirsiniz.
Zeytin çok yakışır.
Hani hazır zeytinlerden ben hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Üşenmeyin ne olur, on on beş tane zeytinin çekirdeğini çıkartın koyun.
Evet. Çok çok yakıştırıyorum.
Önceden unlayıp yağladığım kek kalıbına koyuyorum. Genelde ben bunları kare dikdörtgen kalıpları koymayı seviyorum. Bu şekilde yüz yetmiş beş derecede otuz kırk dakika arası pişireceğiz.
Kaç dakika pişecek? Evet. Şimdi manavlara ne gelmiş biliyor musun? Çok enteresan.
Ne gelmiş?
Saksıda e, fesleğen, kekik.
Ben diktim bu sene. Hep oradan kullanıyorum.
Ben evet dik yani hazır orada e, dedim kekik, taze kekiğin var mı dedim.
Balkonunuza, camın önüne.
Bir şey yapacağım, orada kullanacağım kekiği.
Hı hı.
Abla dedi sana böyle vereyim dedi şeyin içinde. Aa ver dedim, pencerenin kenarına koyarım.
Sürekli tekrar yeniliyor kendini. Ben biberiye koydum o şekilde.
Süper güzel. Va biberiye de aldım bugün.
Çok lezzetli oluyor.
Fesleğen, biberiye. Ay çok güzel.
Neşeli.
Hem yani
Bir sonraki yemeğimiz için de hazırlık yaptım. Onu da söyleyeyim Derya Hanım. Ee, şehriyeli bir e, yemek yapacağız. Kavurdum şehriyeyi. Biraz tereyağı, biraz zeytinyağıyla. Şimdi üzerine tavuk suyu koy, döküp bunu pişirmeye başlayacağım. Siz geldiğinde tarif vereceğim.
hmm. Tamam, güzel. Tarifi sonra alacağız.
Tamam.
Evet Semen, ellerine sağlık canım.
Sağ olun.
Harika gidiyor. Evet Semen.
Buyurun, hoş geldiniz.
Şeyi kavurdun. Ne derler?
Şehriyeyi, tel şehriyeyi kavurdum. O şimdi orada pilav oluyor Derya Hanım.
Evet.
Biz diğer yandan bu salatanın tüm diğer harcını hazırlayalım.
Hangi salatanın?
Tavuklu şehriyeli salata olacak şimdi.
Ha tavuklu. Ha salata oluyor.
Evet, salata oluyor.
Ha tamam.
İçine neler koyacağız onu görelim. Ondan sonra da şehriyemiz olduğu zaman içine ekleyeceğiz.
Güzel.
Çok nefis bir şey oluyor. Ben bunu kıymetli Kıymet Hanımcığımdan öğrendim. Teşekkür ediyorum kendisine.
Ee, şey tavuk suyuyla haşlıyorsun.
Evet. Şimdi şöyle baştan başlayalım.
O da güzel.
İki parça göğüs tavuğu burada. Normal suyun içerisine koydum, haşladım. Tuz, karabiber.
Haşladım.
Onun suyunu bu kavurduğum tel şehriyenin üzerine döktüm şimdi. Ondan pilav pişirir gibi bir pilav yapıyoruz. Çok basit yani. Bir ekonomik ama çok da bereketli bir şey. Yarım paket tel şehriye kullandık.
Tamam.
Şimdi taze soğan, bolca dereotu, maydanoz vesaire istiyorsanız ne isterseniz ekleyebilirsiniz.
Hı.
Bütün bunları hazırlamıştık önceden.
Bunu sosunun içerisine Derya Hanım, yani bir güzel bir salata hazırlıyoruz aslında. Sosun içerisine, ağzım sulandı yaparken.
Hı.
<laughs> Şu şeyin içerisinde sosu hazırlayayım hemen. Bunları koydum. Yeşillikleri bir araya koydum. Burada mayonez var.
Evet.
Sizin elinizde hardal var.
Evet.
Bunların ikisini birleştirelim. Şöyle.
Bu hardal çok değil mi?
Yarısını koyun.
Heh.
Bu keyfe keder.
Tamam, tamam.
Bunun güzel numarası şuradaki köri. Tavukla köri çok yakışıyor ya.
Hmm.
Bolca köri.
Çok da faydalı.
Kimyon.
Kimyon, oh bayılırım.
Bolca. Seviyorsanız kırmızı biber. Acılı acısız nasıl severseniz. Ondan sonra üzerine de yağ ekliyorum. Ve biraz da limon ekleyeceğim. Bunlardan bir sos yapıyoruz.
Güzelmiş sosu.
Ya çok lezzetli oluyor. Bayılacaksınız.
Vallahi süper. Süper.
Ondan sonra tavukları bu sosun içerisinde biraz bekleteceğim. Bir yandan da pilav olacak zaten.
Tamam.
Pilav biraz demlendiği zaman bu soslu tavuklar, yeşillikler ve tel şehriyeyi ikisini birbirine katacağız.
Hı hı. Peki kurabiyen e, şey yaptı.
Ha, onu göstereyim. Ha, nasıl kesildiğini göstereyim.
Kurabiyeyi streçte böyle yaptı Semen.
Streçin içerisinde bir baton haline getirdik kurabiyeyi.
Evet.
Dondurucuya koydum ben acele olsun diye. Vaktiniz varsa buzlukta da bekletebilirsiniz. Ondan sonra dilim dilim normal bıçakla kestim. Bunu iki yüz derecede on dakika fırında pişireceğiz Derya Hanım. Çok çabuk pişen bir şey. Çok uzun süre pişirmesinler. Soğuduğu zaman da üzerine yapraklarını koyup süsleyeceğiz.
Süpersin. Vallahi beğendim.
Bu çok lezzetli olacak.
Yapraklar da oraya takılacak e, gülden.
Hı hı.
Semen bugün döktürdüm vallahi yine.
Evet. Diyorsunuz.
Vallahi çok güzel.
Tarifleri koyacağım hepsini internete.
Beğendim. Evet, tarifler çok güzel.
Merak edenler oradan tariflere bakabilirler.
Şu sos bitirdi işi yani. Bambaşka bir boyuta geçti.
Teşekkür ederim.
Hanımlar nasıl gidiyor?
Çay saatine hazırız.
Vay vay vay, çok güzel şeyler oldu Semen.
Ya.
E, şeyli kekimiz, e, dereotlu kekimiz.
Dereotlu kek çok sıcak, şimdi çıkartamadım.
Evet.
Nefis oldu.
Süper güzel olmuş gerçekten.
Ben de sizden özendim. Böyle çikolatayla buraya çiçek boyadım Derya Hanım.
Of. Ay çok çok güzel olmuş.
Benim de elimden gelebilir yani.
Bak bak ne kadar güzel olmuş.
<laughs>
Kurabiyelerin üstündekiler yaprak, onu bir şey yapalım. Gördünüz mü hanımlar ne güzel çünkü.
Yani tabii sıcak olduğu için eridi şimdi. Ee, ama fikri almak lazım her zaman dediğimiz gibi.
Ee, e, tabii ki burası çok sıcak gördüğünüz gibi.
Evet.
E, gerçekten anında her şey eriyor.
Anında eriyor.
Biz bile eriyeceğiz yakında.
<laughs> Az kaldı.
E, az kaldı. E,
Hepsinin tariflerini de Ece Hanım da yayınlar, ben de yayınlarım.
yapıyor muydunuz böyle bir salata, biliyor musunuz? İçinde böyle körili mörili falan yapmış mıydınız daha önce?
Hayır, hayır.
Çok
Daha önce yapmadık.
He?
lezzetli oluyor Derya Hanım.
Güzel, e,
Ama deneyeceğiz.
Tavsiye ederim. Çok da bereketli bir şey.
güzel. E, bebekleri soruyorlarmış. E, küçük bebekler on beş, e, kızlar otuz lira, karakterler olanlar da otuz beş lira.
Evet. on beş lira. Kızlar otuz lira. Karakterler otuz beş lira.
Kim ne diyecek? Diyebilir. Diyemez derse vallahi bilmiyorum, biz buradayız, yerimiz belli. Ee, efendim desteklerinizi bekliyoruz sevgili Didem için. Ee, gerçekten e, hepinize bekliyorum o destekleri tabii ki ama Didem siz de takdir edersiniz ki çok zoru başarıyor arkadaşlar.
Evet, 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 evet.
Ee, Didemcim seni, aileni sevgiyle kucaklıyorum hepinizin olduğu gibi. Ama destekleri için onlara çok teşekkür ediyorum. Hem evlatlarına hem eşine hem kendi ailene. Ne güzel bir şey yapıyorsun. Kendinle gurur duy.
Sağ olun.
Süper.
Bir de şey söyleyebilir miyim? Belediyedekiler selam istediler. Oradaki hanımlar, standdaki arkadaşlarımın hepsine selam söylüyorum.
Ha söyle söyle, onu da söyle.
Bir de eşimin tarafından ve kendi ailemden olan herkese de selam söylüyorum.
Tamam. On... Ne güzel, ne tatlı, bir de yüzü de çok güzel. Hepiniz çok tatlısınız. Ee, Didem'in özel bir durumu var tabii ki.
Evet, tabii, tabii, tabii.
Çok zoru başarıyor, çok zoru başarıyor.
Evet.
Hepiniz öyle. Bayıldım paspaslarına. Yani gerçekten çok güzel. Ellerine sağlık. Ee, Sevimcim çok teşekkür ediyorum. Semencim öyle.
Ben de.
Efendim bizden bugünlük bu kadar. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Ee, dışarıda hava çok güzel. Çıkın evden, ne bahaneyle olursa olsun kendinizi şöyle bu güzel güneşe atın. Çoluk çocuk iyi vakit geçirin hafta sonu. Pazartesi biz yine buradayız efendim.